Bizim YouTube kanalımıza abone olup son dakika haberleri takip edebilirsiniz. Mavi Balina'dan daha tehlikeli. A4 kağıdı akımı çocukları ölüme götürüyor. TikTok'ta son dönemde yayılan A4 meydan okuması, gençleri sağlıksız kilo verme davranışlarına yönlendirdiği gerekçesiyle uzmanlar tarafından uyarı konusu oldu. Mavi Balina oyununun tehlike yeni sonlanmıştı. Ancak ailelere çocuklarının sosyal medya kullanımını yakından takip etmeleri öneriliyor. Mavi Balina oyununun ardından gençler arasında popülerleşen çeşitli meydan okuma içerikleri sosyal medya platformlarında hızla yayılmaya devam ediyor. Bu meydan okumalardan biri olan ve TikTok'ta akım haline gelen A4 meydan okuması, uzmanların endişeyle yaklaştığı son örneklerden biri oldu. Bu akımda kullanıcılar bir A4 kağıdını dikey şekilde aynada tutarak bedenlerini bu kağıdın arkasında gizleyebilecek kadar zayıf görünmeye çalışıyor. Katılımcılar bu görüntüleri sosyal medyada paylaşarak daha fazla beğeni ve takipçi elde etmeyi amaçlıyor. Uzmanlara göre bu tür içerikler özellikle ergenlik dönemindeki gençleri sağlıksız kilo verme yöntemlerine yönlendirebiliyor. Ruh sağlığı üzerinde de olumsuz etkiler yaratabilen bu akımlar, düşük benlik saygısı ve kabul görme ihtiyacı yüksek olan bireyleri daha fazla etkiliyor. Araştırmalar, aileden yeterince ilgi görmeyen ve duygusal desteğe ihtiyaç duyan çocukların bu tür meydan okumalara katılma eğiliminin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Uzmanlar, aileleri çocuklarının sosyal medya faaliyetlerini takip etmeleri ve sağlıklı beden algısı konusunda bilinçlendirmeleri yönünde uyarıyor. Hande Erçel'in romantik tren yolculuğu. Hande Erçel, Roma-Paris treninde verdiği pozları takipçilerinin beğenisine sundu. Uzun süredir iş insanı Hakan Sabancı ile aşk yaşayan ünlü oyuncu Hande Erçel hem yer aldığı yapımlarla hem de sosyal medya paylaşımlarıyla gündemden düşmüyor. Sevgilisiyle sık sık seyahate çıkan 31 yaşındaki oyuncu geçtiğimiz hafta Roma'ya gitmişti. Erçel, Orient Express'in Roma-Paris seferinde verdiği pozlara yenilerini ekledi. Erçel'in paylaşımlarına binlerce beğeni ve yorum yağdı. Kocasını sevgilisine öldürttü. Otel görüntüleri ortaya çıktı. Emniyette her şeyi itiraf etti. Böyle tuzak kurmuşlar. Olay 9 Mayıs'ta Çoban Çeşme mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kafeterya işlettiği öğrenilen Hüseyin Veznedar, sokakta başındaki beyaz poşetle yüzünü gizleyen bir kişi tarafından silahla vuruldu. Saldırıda vücuduna 5 kurşun isabet eden Veznedar, olay yerinde hayatını kaybederken saldırgan yaya olarak kaçtı. Cinayet Büro Amirliği'nin olayın ardından şüpheliyi yakalamak için başlattığı çalışmada, saldırının gerçekleştirildiği sırada otomobilini caddeye park eden eş ZV'nin ifadesi alındı. Olayı anlatan ZV, eşinin kendisini telefonla arayarak alışveriş yapmak için sokağa inmesini istediğini, olayın bu sırada gerçekleştiğini söyledi. Polis ekipleri, ZV'nin verdiği çelişkili ifadelerin ardından çalışmasını sürdürdü.
İncelemelerin ardından olay günü sabah saatlerinde ZV ve bir erkeğin birlikte otele gittiği görüntülere ulaşıldı. Görüntülerin ardından tekrar sorgusu yapılan ZV, eşini öldürmek için cinayet planı yaptığını itiraf ederek saldırıyı gerçekleştiren şüphelinin ismini verdi. ZV'nin poliste verdiği ifadesinde "Uzun süredir gönül ilişkimiz vardı. Ben ayrılmak istiyordum ancak Hüseyin benden ayrılmak istemiyordu. Beni tehdit ediyordu. Olay günün sevgilim olan Ufuk'la buluştum. Bir süre konuştuktan sonra evin oraya geldik. Ufuk'u bir sokak geride indirmiştim. Ben telefon ederek onu bir bahaneyle aşağı çağırdım. Bana doğru gelirken bir anda silahlı saldırı oldu. Ufuk'un onunla konuşup ikna etmesini bekliyordum. Öldüreceğini bilmiyordum," dediği öğrenildi. Bu ifadesinin ardından adliyeye sevk edilen ZV çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. ZV'nin ifadesinin ardından Ufuk A'yı yakalamak için çalışma başlatan polis ekipleri şüphelinin Bursa'ya kaçtığını belirledi. Bursa'da kaldığı otelde yakalanan Ufuk A, gözaltına alınarak İstanbul Cinayet Büro Amirliği'ne getirildi. Burada sorgulanan şüpheli, yapılan ilk sorgusunda suçunu itiraf ederek ZV ile internet üzerinden tanıştığını, bir süredir ilişkileri olduğunu, eşinin kendisini dövdüğünü ve eziyet ettiğini söyleyince kinlendiğini söylediğini öğrenildi. Ancak şüpheli Ufuk A resmi ifade vermeyerek susma hakkını kullandı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheli adliyeye sevk edildi.